Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere CEC 1000 mg 20 efervesan tablet hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. CEC 1000 mg nedir ve ne için kullanılır? CEC 1000 mg, C vitamini, askorbik asit içeren bir takviyedir. Bağışıklık sistemini güçlendirmek ve C vitamini eksikliğini gidermek için kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Vücut direncini artırır ve bağışıklık sistemini destekler. Antioksidan etkisi sayesinde hücreleri korur. Enfeksiyonlara karşı vücudu güçlendirir. Yara iyileşmesini hızlandırır ve demir emilimini artırır. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Böbrek taşı veya böbrek yetmezliği olan hastalar. C vitamini duyarlılığı olan bireyler. Hemokromatoz, vücutta aşırı demir birikimi hastaları. Dikkatli kullanması gerekenler. Şeker hastaları ilacın içeriğinde tatlandırıcı olup olmadığını kontrol etmelidir. Yüksek dozda kullanım mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Böbrek hastaları doktor kontrolünde kullanmalıdır. 3. CEC 1000 mg nasıl kullanılır? Önerilen kullanım. Doktorun belirttiği dozda kullanılmalıdır. Günde bir efervesan tablet, bir bardak suda eritilerek içilir. Aç veya tok karnına alınabilir. Fazla doz alırsanız mide bulantısı, ishal, baş dönmesi görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Mide rahatsızlıkları. Hafif ishal veya karın ağrısı. Alerjik reaksiyonlar, hafif cilt döküntüsü. Ciddi yan etkiler, nadir görülür. Böbrek taşı oluşumu. Şiddetli mide ağrısı, kusma. Aşırı demir birikimi belirtileri, yorgunluk, eklem ağrısı. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. 5. CEC 1000 mg'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Demir takviyeleriyle birlikte kullanıldığında emilimi artırabilir. Kan sulandırıcı ilaçlarla etkileşime girebilir. Bazı antibiyotiklerle birlikte alındığında etkisini artırabilir veya azaltabilir.
Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. 6. CEC 1000 mg'nin saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz. Efervesan tabletlerin nemden korunması için kapalı ambalajında saklanmalıdır. Son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli mide rahatsızlıkları, kusma. Böbrek taşı belirtileri, idrar yapmada zorluk, şiddetli ağrı. Aşırı demir emilimi ve toksisite belirtileri. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.